I prefer mowing the lawn. Çimleri biçmeyi tercih ederim yemek pişirmeye. Because I like doing the chores in the. Çünkü seviyorum ev iş, yani işleri yapmayı seviyorum. Nerede yapmayı seviyor? Banyoda mı, mutfakta mı, alışveriş merkezinde mi, bahçede mi? Bahçede, cevap Ceyhan. Students, öğrenciler sınıfta sessiz durmak zorunda. They must their hands before they speak. Konuşmadan önce ellerini yıkamak, kurulamak, konuşmak, tabii ki kaldırmak zorundalar. Bolu. My mother, annem, cooking, yemekleri pişirme diyor ve bulaşık makinesine kirli bulaşıkları doldurma, koymadan sorumlu olacak. Şimdi burada in ve of demiş. Arasına koyulacak kelime zaten bir kalıp. In charge of, sorumludur. Yani responsible'la aynı anlamda. Dinlemek, korkmak veya responsible olmaz. Çünkü responsible'la for kullanılır. Responsible for. Cevap Adana. Diğer sorumuzda dışarıda diyor. Faturaları ödemek ve grocery, market alışverişi yapmak gibi. Yani dışarıda yapılan işleri sevdiğini söylüyor. Outdoor tasks, görevler, işler. Garbage, çöp, öğün yani yemek, akrabalar. Sue the clothes after she dries them on Mondays and Thursdays. Pazartesi ve perşembe onları kuruladıktan sonra, yani kıyafetlerinden bahsediyor. Ne yapıyor bu kıyafetleri? Kaynatmak, pişirmek, sürmek, tabii ki ütülemek, Bolu. I like doing all the chores. Tüm işleri yapmayı seviyorum ama en sevdiğim the leaves, yaprakları, sabah yaprakları diyor. Bakalım sıkıcı, uyumak, konuşmak. Yaprakları ne yapmayı seviyorum? Süpürmeyi, yani sweeping, Denizli. Bay Westons'ın öğrencileri sıralarını demiş ve temiz. Yani temiz ve düzenli, yani tidy, temiz tutmalı, düzenli tutmalı. Doğru cevap Denizli olacak. Aynı zamanda gerekli kitapları getirmeliler diyor. Bakalım düzensiz, yani kötü, kirli, hayal kırıklığı, kirli. I feel angry, sinirli hissediyorum. Ne zaman? Erkek kardeşim bana ev işlerinde yardım etmediğinde. Bence herkes the duties, görevleri ne yapmalı? Paylaşmalı. Yani share, Adana doğru cevap. Diğer şıklara bakalım tabii ki. Satın almak, rahatsız etmek, reddetmek.
Dave ne demiş? Hangisini tercih edersin? Masayı hazırlamayı mı? Market alışverişi yapmayı mı? I would rather set the table. Masayı kurmayı tercih ederim. Çünkü doing indoor chores. İçeride yapılan işleri tercih ettiğini söylüyor. Çünkü masayı kurmak içeride yapılan bir şey. I can't stand. Katlanamıyorum, sevmiyorum, olumsuz. Dislike, sevmiyorum, bu da olumsuz. Don't enjoy, keyif almıyorum, bu da olumsuz. Ama C şıkkında daha çok ilgiliyim, daha çok seviyorum. Doğru cevap Ceyhan. Isabel ne demiş? Hangi zorunlulukları do you dislike, sevmiyorsun? Dusting and vacuuming, toz almayı ve elektrik süpürgesiyle yeri temizlemeyi. I find them, nasıl buluyorum onu? Amazing, harika, olumlu bir şey. Terrific, harika, muhteşem, olumlu. Magnificent, yine harika ama disturbing, rahatsız edici buluyorum. Yani olumsuz bir şey söylemiş. Cevap Bolu. How do you feel today? Bugün kendini nasıl hissediyorsun? I am demiş. Sorun ne? Problem ne? I must clean the house before my guests arrive. Misafirlerim varmadan önce evi temizlemek zorundayım. Yani nasıl hissediyor? Mutlu mu? Harika mı? İyi mi? Hayır, gergin hissediyorum. Nervous. Cevap Denizli. Bu testteki son sorumuzda ne demiş? Kız kardeşimin görevi demiş. Responsible for loading and emptying the dishwasher in your house. Evinizde bulaşık makinesini doldurup daha sonra bittiği zaman boşaltan, yani daha doğrusu bundan sorumlu olan kişi diye sormuş. Kız kardeşimin görevi. O zaman buraya hangisi gelecek? Nasıl, ne, neden, hayır. Kim sorumlu? Kız kardeşim. Cevap Ceyhan.